Hepinize merhabalar arkadaşlar. Agubugu Bombom'un yeni videosuna hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kardeşim brainrotları birleştirip e, şu gördüğünüz gibi bır bır patapim yapmaya çalışıyor.
Bır bır patapim.
Bugün onu izleyeceğiz.
Kızın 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 oldu.
Minecraft videosu gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Minecraft videosu gelir.
Frigo Camelo. Burbaloni Luliloli. Lirili larila. Scimpanzini bananini.
Bom bom
Boneca ambalabu. Cappuccino assassino. Burbaloni Luliloli. Scimpanzini bananini. Boneca ambalabu. Cappuccino assassino. Frigo Camelo. Frigo Camelo.
Hadi bır bır patapim yapamayacağım ben.
Dene yani, belki yaparsın.
Üç tane dirilerlem var. Olur bu diyorsa zaten oyunun adını ondan sonra sıra ondan sonra bombardino krokodilo, ondan sonra da bır bır patapim.
Scimpanzini bananini.
Dene ya.
Tamam, deniyorum kardeşim.
Scimpanzini bananini. Frigo Camelo.
O Figo Camelo oldu.
Scimpanzini bananini. Lirili larila.
O ne oldun? Ana kaybettim. Tekrardan
Gitti.
Boneca ambalabu.
Boneka ambalabu.
Frigo Camelo. Scimpanzini bananini. Boneca ambalabu.
O yaptım.
Cappuccino assassino. Frigo Camelo.
Figo Camelo.
Scimpanzini bananini. Boneca
Baba ödeme yapıyorlar, içerideler.
Frigo Camelo.
Vallahi aldı bir şeyler annemde, biz de aldık, ödüyorlar.
Boneca ambalabu.
Bekliyoruz kapının önünde.
Scimpanzini bananini. Boneca ambalabu.
Arkadaşlar isterseniz bugünlük videomuz bu kadar olsun.
Hayır olmasın.
Bu arada reklam değildir buradaki şeyler. Haberiniz olsun. Yani arkadan gözüküyor ama. Bugünlük bu kadar olsun. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.